Kanala üye olmayanlar rüyada çişini tuvalete yaptığını hissetsin emme altına kaçırsın, iyi mi?
Merhaba arkadaşlar, Crystal Gaming'ten ben Davut. Bu videoda size ImageGenerator plugin'i göstereceğim. Bu plugin ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, geçen bölümlerde size bir plugin göstermiştim. Bir resim seçiyorduk internet üzerinden. Bu resim tablomuzda geliyordu. Ama bu daha farklı. Bu tamamen bloklardan oluşan bir resim yapıyor arkadaşlar. Kocaman devasa bir şey. Mesela Google'ın ikonundan bir tane alalım. Google icon yazdık ama ikon yazalım. Şuradan Google Chrome'u alalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu image'ın URL'i bayağı uzun. Minecraft'ta da sınır var arkadaşlar. Şuralarda bir yerde, yani şuraya kadar geliyor en fazla URL, yani yazacağımız şey. Bu nedenle resmi alıyoruz. Tanıtım amaçlı değil tabi ama hızlıresim.com'da resimlerimizin linklerini bize kısa olarak verdiği için hızlı resim tercih ediyorum. Şöyle küçücük bir şey veriyor arkadaşlar. Bunu alıyorum. Daha sonra hemen Minecraft'ı büyütüyorum. Şimdi arkadaşlar Fly Speed açmışım. Fly Speed 1 diyorum. 2 diyelim. Evet, şimdi image, yani şu image yazıp taba bassak çıkar zaten. Image Gen 1 var, 2 var, 3 var. 4 yok. En fazla 3 tane yapabiliyorsunuz sanırım. Image Gen 1 deyip yanına linkini yazıyorum. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Chrome'un simgesi devasa, bayağı büyük bir şekilde geliyor arkadaşlar. Şöyle de yüklenmedi hatta, o kadar büyük ki. Biraz geliyorum arkadaşlar şöyle. Bunların Photoshop'ta veya Paint'te boyutlarıyla oynayarak değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle uzaktan baktığımız zaman yani o kadar büyük ki gerçekten anlaşılmıyor. Evet, gördüğünüz gibi şöyle uzaklaştırdığım zaman yeşil, turuncu, sarıyı falan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir plugin ama bayağı devasa bir şey yaptığı için boyutlarında oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Ancak öyle güzel görünebilir zaten. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.